Merhabalar. Şimdi bu derste yaptığımız işlemleri kaydetmeyi öğreneceğiz. Yani masaüstü olur, herhangi belirlediğiniz başka bir dosya olur ya da yerel depo oluyor, orada olur. Onu da göstereceğim. Şimdi ilk önce bir datasetimizi alalım. Titanic nerede? Tamam. Şimdi Write Excel diye bir operatör var. Bunu alıyoruz. Adından anlayacağınız gibi Excel olarak yazıyor, kaydediyor. Bağlantımızı yapıyoruz. Şimdi buradan, şuradan Excel file yazıyor ya. Buradan nereye kaydedeceğinizi seçmeniz lazım. Sonra hallediyor, yapıyor, kaydediyor yani. Ben yapmayacağım çünkü bende gözükmüyor. Ofis programları olmadığı için şu an yapmama gerek yok. Sonra store yazın. Bu da kaydediyor. Bu nasıl kaydediyor? Bu yerel depoya, yerel depozitoryaya kaydediyor. Bu programın oluşturduğu bir depo ama yine tabi bilgisayarınızda oluşturuyor bunu. Ve burayı öneriyor zaten. Buraya kaydetmeniz daha iyi olur diyor. Bakın daha önce hep kaydetmişim. Gözüküyor. Açar gösteririm onları da. Şimdi sonuca gelelim. Burada store yaptığımız zaman diyor ki yine de bir yani repository, yani oluşturduğunuz bu şeyin adını girmemiz lazım. Buraya tıklıyoruz. Local repository seçmemiz lazım. Bir tane repository, yani depo seçmemiz lazım. Seçtik. Sonra adını girelim. Bu kaydettiğimiz şeyin adı ne olacak? Mesela ders 10 diyeyim yani. Attım. Bakın tamam diyebiliyoruz. Tamam dedik. Ders 10 diye kaydedecek. Bakın burada yok öyle bir şey. Çalıştıralım. Tamam, kaydedildi şu an. Kaydedilmiş dosya. Bakın ders 10 diye geldi. Şimdi mesela ben başka daha önce yaptığım bir şey açmak istiyorum. Direkt basarsam açar. Ama şunu göstereyim aklıma gelmişken. Sağa tıkladığınız zaman, daha önce sanırım bunu göstermedim. Bakın mesela delete diyebiliyorum. Buna basarsam operatörle ilgili bilgi veriyor. Açıklaması oluyor. Bunlar İngilizce maalesef. Adını değiştirebiliyorsunuz. Kopyala, yapıştır. İşte operatörü başka bir operatörle değiştirebiliyorsunuz. Şimdi mesela ne yapalım? Mesela bir sonuç tablosu var. Daha önceden yapmışım. Bunda da bayağı bir veri varmış. Kaç satır? 3676 satır gidiyor. Gerçi indirmeme gerek yoktu. Şöyle yaptığım zaman açıyor. Ya da buna basayım. Bir saniye. Hayır. Bakın daha önceden yaptığım yine bir işlem. Direkt açıldı. Bu şekilde kaydedebiliyorsunuz yaptıklarınızı. Bu böyle kısa bir video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere.